Herkese selamlar. C plus plus eğitim setimizin yüz on dördüncü dersiyle birlikteyiz. Bu derste yine sizlerle birlikte dosya işlemlerine devam edeceğiz. Geçen ders kaldığımız yerden devam edelim. Seek get ve seekput komutlarını size göstereyim. Şimdi seekput'la başlayalım isterseniz. Şimdi seekput adındaki şu komutun ne işe yaradığını anlamaya çalışalım. Şimdi yazma modunda ben bir dosya akışı oluşturdum ve onun içerisinde, dosyanın içerisinde işte Fehmi Uyar, Life is good ve Everything is okay adında üç adet yazı yazdım. Ve bu yazıyı yazdıktan sonra şöyle düşünün dosyamı. Dosyamı düşünün. Şöyle bir yazı yazdım. Şöyle. Şunları yazı yazılarım olarak düşünün. Şimdi ben diyorum ki kardeşim, bu dosyada yazılarımı yazdıktan sonra benim dosya işlem imlecim nerede? Şurada sonda değil mi artık? Çünkü üç adet yazı yazdım ve artık buradayım. Ben diyorum ki kardeşim, bir yazma işlemine devam edeceğim ama yazma işlemine en sondan devam etme. Yani en sona ekleme. Baştan itibaren yap. Bu yüzden seekput ben dosya imlecini başa ya da ortaya ya da istediğim yere rastgele burada nereyi istiyorsam oraya çekip kullanabilirim. Ben diyorum ki en başa dön. sıfır dedim. sıfır byte'a geri dön. Oraya dön demek için de şu bayrağı kullandım. Şu komutu. I O S B back. Burada aslında begin'den gelir İngilizce. Başlangıç, baş demek. Yani başladığımız noktaya geri dönmek için. Şimdi buradaki bayrakların da ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Mesela back dışında ne var? End var, son anlamına gelen. Ve onun dışında ne var? Current, yani mevcut pozisyonu. Yani buradaki pozisyonlar için üç adet komut var. Ben diyorum ki en başa dön. Buradaki İngilizce'de aslında baş, başlangıç anlamına gelen begin kelimesinin kısaltmasını vermişler adamlar. Diyorum ki kardeşim, yazma işlemine sıfır byte'dan devam et. Ve böylelikle bakın şuradaki metni sıfır byte'dan itibaren diğer yazının üzerine yazacak. Halbuki ilk yazım neydi? Fehmi Uyar'dı. E bakalım. Bakın diyor ki dosya güncellendi. Tamam, dosya güncellendiyse bunu görmek isterim. Dikkat edin, dikkat edin bakın. Fehmi Uyar gitmiş bakın. Onun yerine this is a new text yazmış. Ve bakın life is de gitmiş. Çünkü niye? Buradaki karakter sayısı kaçsa o kadar karakterin üzerine yazılacak. Burada backslash'ı gördüğü için good'dan sonra bir alt satıra iniyor ve everything is okay diyor. Tamam mı? Yani aslında şurayı bırakmamış olsaydık böyle bir boşluk bırakalım diyelim. Hemen gözlemleyin. Dosya güncellendi diyor. Güncellendiğinden emin olalım. Bakın this is a new text. Good, everything is okay. Tamam. Demek ki burada ben seekput ile ben imleci en sondan alıyorum. Bakın en sondan alıyorum. Canımın istediği bir yere verip orada yazma işlemine devam ediyorum. Diyelim ki ben burada Fehmi'den sonrasına yazmak da istiyor olabilirdim. Yani bu benim tercihim. Hemen şöyle göstereyim.
Bakın nereden sonra yazacağım mesela. Bakın en başlangıcı almayayım da beş byte. beş byte'dan sonra yazmaya başla diyelim. Tıklıyorum. Dosya güncellendi diyor. Güncellendiğinden emin olmak için açalım. Bakın Fehmi'den sonra this is a new text dedi. Yani burada seekput ile siz imleci dosyanın istediğiniz bir byte'ına götürüp o byte'dan sonra şuraya yaz diyebilirsiniz. E peki madem yazma işlemi için seekput'u kullanıyoruz, o zaman demek ki okuma işlemi için de seekget'i kullanacağız. Yani aslında bu İngilizce put'un kısaltması ve seekget de şöyle get'in kısaltması. Get okuma, put yazma işlemleri için kullanılıyor. O halde ben okuma işlemini yaparken de seekget'i kullanacağım. O halde hızlı bir şekilde örneklerimizi yapalım aslında. Şurada bir fstream olayı oluşturayım. Yani yazma ve okuma işlemleri için. Şimdi burası artık test nokta txt olmasın da örnek veriyorum. example nokta txt olsun. Ve hızlı bir şekilde içerisine yazmamız gerekenleri yazalım. Buraya kadar ne yaptığımızı anlatalım. Şimdi example nokta txt'yi ben birazdan oluşturacağım. Çünkü fstream dediğimiz komutu kullandık. Ofstream kullanmadığımız için var olmayan bir dosyayı açıp oluşturamaz. Fstream'i kullandık. Niye fstream'i kullandık? Hem okuma yapmak hem yazma yapmak için, tamam mı? Okuma ve yazma yazmak için. Ve dosyaya ben Fehmi dedim. İşte yaşımı verdim ve kilomu verdim. Dosyaya bunları yazdım. Sonra dedim ki dosyamı temizleyip benim için imleci başa çek. Niye başa çek? Çünkü okuma işlemi yapacağım ve seekget ile başa çekmem gerekiyor. Niye? Çünkü bakın burada bir yazı yazdım. İşte burada yaşı verdim. Burada kilomu verdim. Artık benim çalışma imlecim nerede dosyada? Şurada sonda. E ben buradan sondan tekrardan okumak istiyorum. E ben buradan sonrasını okuyamam ya. Ondan sonrası boşluk. Hiçbir anlamı yok. Şuraya okumanın bir anlamı yok. En başa dönüp baştan itibaren okumam gerekir, değil mi? O halde seekget'i kullanacağım ve diyeceğim ki sıfırıncı byte'a git. Burada da bayrağını veriyorum. Burayı vermezsem de bir default olarak başlangıç olarak kabul eder. Bakın başlangıca göre konum al. Başlangıçtan sıfır byte. Geliyor başlangıcın sıfır byte'ına. End deseydim ne olacaktı? Sonu, sona kendini konumlandıracaktı ki zaten sondaydı. Current desem mevcut olan imlecin bulunduğu yerden devam et demiş olacaktım. Birazdan bunu göstereceğim tabii ki. Tekrardan okuma yapmak istiyorum ve okuma yapmak için mecburen başa aldım imleci. Yani dosyanın başına git ve oradan itibaren oku diyeceğim. E, okuduğunu da şunu bir array'e alalım. Şu ikisini de bir variable'a atalım.
Char adında bir array, char türüne ait bir array oluşturdum. Şuradaki ismimi almak için, yaşı almak için integer tam sayı ve kiloyu almak için ondalıklı sayı olduğu için float bir variable oluşturdum. Ve dedim ki kardeşim, bunları dosyadan oku üçünü ve bu okuduğun verileri de cout ile ekrana yazdır diyeceğim. Şimdi ben bunu tıklayacağım ama gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Niye? Çünkü dosyamız yok. Fstream dosyayı oluşturmaz. Dosyayı bizim oluşturmamız lazım. Gelip sağ tıklayıp burada metin belgesi oluşturdum. example nokta T X T dosyamı oluşturuyorum burada. Böyle gözlemlerseniz example nokta T X T artık var ve hemen çalıştırıyorum. Bakın, adımı getirdi, yaşımı getirdi ve kilomu getirdi. Şimdi ben bunu başlangıçtan itibaren oku demeyebilirdim. Mesela bakın, üç byte sonra, başlangıçtan üç byte ilerle, ondan sonra oku bana diyebilirdim. Başlangıçtan itibaren geldi bakın, bir, iki, üç byte'ı es geçti. üç byte'dan sonra okumaya başladı bakın. Mi'den sonrasını getirdi, gördünüz mü? Yani burada ne yaptı? Hala dosyamın içerisinde bir sıkıntı yok. Bakın, dosyamı da kontrol edin. Dosyamda bir parçalanma ya da bir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede? Okurken. Ben okurken ne yapıyorum? Diyorum ki kardeşim, sen seek get ile okuma işlemini yapacaksın ya. üç byte'a ayarla, başlangıçtan itibaren üç byte ama. Bu çok önemli. Mesela başlangıçtan değil de sondan itibaren yapmak isterseniz o zaman eksi diyeceğim mesela. Çünkü geriye gelmem lazım ya. Mesela eksi on sekiz byte geriye dön ve oku demiş olacağım. Kontrol edin. Demek ki burası toplamda on sekiz byte ettiği için ben şöyle yapayım. Toplamda on byte geriye dön ve oradan itibaren oku diyelim. Toplamda geriye doğru gittiği için şuradaki dört görünmesinin sebebi benim tam olarak şuradaki ayırdığım alana girmemesinden kaynaklanıyor. Yani şöyle yapalım, mesela on üç diyeyim. Yine olmadı. on beş diyelim. Bakın, şuradaki variable'a da ulaşabilmek için eksi on beş dedim. Şuradan mesela eksi şöyle on altı byte deseydim. Bakın, H harfini de alacaktı. Şuradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diye giderek geriye geriye byte'ları götürebilirsiniz. Eğer dosyanın imleci sondan başlatarak geriye oku derseniz. Tamam mı? Bu da önemli bir bilgi olarak aklınıza kalsın. Şimdi ben şunu diyebilir miyim? Ya kardeşim, ben üç byte'dan sonra üç byte'dan sonra başla. Ama üç byte'dan sonra imleç nerede olacak? Şöyle göstereyim size. bir, iki, üç byte'dan sonra ne olacak? Dördüncü kısımda olacak imleç, doğru mu? E o zaman ben imleci nereden itibaren, mevcut bulunduğu yerden itibaren demek için şuradaki ikinci bayrağım olan current'ı kullanabilirim. O halde diyeceğim ki kardeşim, current, yani şu an mevcut bulunan yerden itibaren mesela dört byte git ve okumayı oradan başlat. Ya da aynen böyle yapalım. Hatta okumayı beş byte veya altı byte diyelim.
İşte buradaki parçalanmanın asıl mantığı burada yatıyor. Şöyle gösterirsek şuraya başka bir şey diyelim. Mesela şöyle bir metin oluşturayım aslında örneğimin ne demek istediğimi göstermek için. Çünkü variable'ları biz parçalıyoruz. Parçaladığımız için sıkıntı oluşuyor. Tamam, şimdi daha güzel oldu. Bakın şimdi dikkat edin. Ben diyorum ki ilk başlangıçtan itibaren üç byte git. Bakın şu gitti, şu gitti, şu gitti. Tamam mı? Bundan itibaren beş byte olarak bakın bir, iki, üç, dört, beş byte olarak atla diyorum. Mevcut olan current. Yani mevcut olan imlecin bulunduğu yerden itibaren. İmlecim neydi? üç byte atlamıştı, şuradaydı. E ben şuradan itibaren beş byte daha gideceğim. Artık benim mevcut olan imlecim beş byte daha gittikten sonra şuraya geldi. Bu yüzden sadece is good yazdı, tamam mı? Yani buradaki begin ile current'ın farkını anlamanızı istiyorum. Bu yüzden şurayı değiştirdim. Şimdi burada bir boşluk bırakmaya kalkmayın şu şekilde. Şu şekilde bir boşluk bırakmayın. Peki ben neredeyim? Bunu nasıl göreceğim? Mesela şunu kaldırıyorum. Başlangıçtan itibaren okusun diyorum. Şimdi gelecek, başlangıçtan itibaren okuyacak. Computer is good. Bakın geldi. Hepsini okudu. Tamam. Şimdi ben şunu bilmek istiyorum. Ben diyorum ki kardeşim, dosya konumunu da öğrenmek istiyorum. Buradan itibaren dosyamın imlecinin nerede olduğunu nasıl bileceğim? Şöyle bileceğim. Ekrana yazayım ki nerede olduğunu görelim. Bakın tel get ve tel put var. Bana dosyanın nerede olduğunu tel get ile öğrenip söyleyecek. Böylelikle nerede olduğumu bileceğim. Şimdi bakın on beş yaz. Gerçekten on beş mi? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Gerçekten ben artık şurada, artık şuradan itibaren dosyamın on beşinci byte'ındayım. Uydurma iş yapıyor da olabiliriz. Bir kontrol edelim. Bakın yirmi dedi. on beşten sonra benim imlecimin bulunduğu yer yirminci byte'mış. Ben bunu buradan da kaldırayım ve şöyle geleyim. Bakalım şurada neredeymişim. yirmi yedinci byte'daymışım. Yani bir işlem yapacağımız zaman nerede imlecin nerede olduğunu bulup ona göre de işlem yapabiliriz. Tamam mı? İşte ben artık şuradan itibaren devam et, şuradan itibaren yaz, şuradan itibaren oku diyebilirim. Bunu da görmenizi istedim. Bu derslik amacım size seekget ile seekput'un kullanımını öğretmekti. Zaten tel get'i de nasıl kullanacağımızı öğrenmiş oldunuz. Dosya işlemleri ile ilgili benim anlatabileceklerim bu kadar. Önümüzdeki ders C plus plus'ın yeni konularıyla devam edeceğiz.